Selam arkadaşlar. Şimdi bugün size videomda daha önce söz verdiğim gibi sağlık sistemi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Burada Türkiye'deki gibi aile hekimleri var. Bunlara GP deniyor. General Practice. Küçük yerlerde bir tane, işte büyük yerlerde her mahallede bir tane, iki tane olabiliyor büyük şehirlerde. Ama küçük kasabalarda genelde birer tane oluyor. Burada her GP'de 2-3 büyüklüğüne göre doktor bulunuyor. Genelde bir tanesi kadın, diğerleri erkek olabiliyor ya da hepsi erkek olabiliyor. Belli olmuyor onun durumu. Geldiğiniz zaman bir adresiniz, adres profunuz, yani bir adresinizi belirleyebileceğiniz bir ispat gösterebileceğiniz bir evrak elinizde oluştuktan sonra buraya gidip kaydınızı yaptırıyorsunuz. Burada hani bir ille oturumunuz, vizeniz, yani vize dediğimde vizeniz olması şart da mesela turist vizesiyle 6 aylığına kalmaya geldiğiniz zaman da GP'ye kayıt yaptırabiliyordunuz eskiden. Ama şimdi adres profu istedikleri için yaptırılıp yaptırılmadığını bilmiyorum. Ben çünkü ilk geldiğimde turist vizesiyle geldim. Turist olarak kaydımı yaptırdım. Hiçbir sorun olmadı. Ama şimdi adres profu istediklerini söylüyorlar. Buraya kaydınızı yaptırdıktan sonra size bir randevu veriyorlar. Hemşire sizin tansiyonunuza, kan değerlerinize bakmak isteyecektir. Kan ve idrar formu veriyorlar. GP'lerde genelde kan almıyorlar. Yakındaki hastanelere yönlendiriyorlar sizi. Oraya gidiyorsunuz, kan veriyorsunuz. Ama küçük kasabalarda alıyorlar sanırım. Ama büyük yerlerde hastanelere kan veriyorsunuz. İdrarınızı GP'ye bırakıyorsunuz. Hemşire sizi görüyor. Hani herhangi bir sorun var mı? Kan değerlerinizi inceliyor. Ona göre işte ilaç vermesi gerekiyorsa ilaç verecekler. İşte her neyse, eğer doktorun sizi görmesi gerekiyorsa doktora yönlendiriyorlar. Ancak burada mesela bir sağlık sorununuz var da hani sürekli kullandığınız ilaçlar varsa geldiğiniz zaman en az bir 3 aylık falan yanınızda sürekli kullandığınız ilaçlarınızı getirirseniz iyi olur. Çünkü burada sağlık sistemi biraz yavaş yürüyor. Örnek veriyorum, bir ortopediste ihtiyacınız olduğu zaman direkt gidip hastanede ortopediden numara alıp hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ben yılbaşında dizim rahatsızlandı, düştüm. Ta geçen haftaya kadar randevu alamadım örneğin röntgen için. Çünkü doktoru yüz yüze göremiyorsunuz pandemiden sebep. Şikayetinizi resepsiyona bırakıyorsunuz. Resepsiyon doktora mail atıyor. Doktor da yukarıda oturduğu yerde sıradan işte maillere göre hastaları tek tek arıyor. Şikayetin nedir, neren ağrıyor, şöyle midir, böyle midir diye soruyor. Ona göre size ilaç veriyor. Ya gidip resepsiyondan ilacınızı alıyorsunuz Ya da sürekli kullandığınız ilaçlarınız varsa sürekli çalıştığınız eczaneye otomatikman postalıyorlar. Örneğin benim kullandığım ilaçların reçetelerini bana 6 aylık yazıyorlar. Diyabet hastasıyım. Ayrıca tiroidim var. Yazıyorlar. 6 ayda bir postalıyorlar benim çalıştığım eczaneye. Bitmek üzereyken ben mail atıyorum. Şimdi sistem böyle. Eskiden böyle değildi. Gidiyorsunuz 6 aylık ilacınızı, 6 aylık almıyorsunuz ama her ay size mesaj geliyor eczaneden. O şekilde gidip alıyorsunuz ilaçlarınızı. Düzenli olarak geliyor genelde bir sorun olmadığı sürece. Şimdi bir de burada şöyle bir hasta hakkınız var. Bayan hastalar için söylüyorum. Eğer bir jinekolojik muayene falan yaptırmanız gerekiyorsa erkek doktor zaten size normal şartlarda dokunamıyor. Ama yani dokunamıyor derken yani tabii ki bakabiliyor da yanınızda bir bayan ya da eşiniz bulunabiliyor. Doktorla tek başına odada kalmak mecburiyetinde değilsiniz. Eğer ki bir talebiniz olursa yanınıza birini alabilirsiniz. Ayrıca yabancı dil sıkıntısı olanlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. İsterseniz tercüman talep edebiliyorsunuz. Veya doğum yapacak bayanlar için söylüyorum özellikle. Doğum esnasında yanınızda bir tercüman bulundurabiliyorsunuz. Bu da iyi bir şey aslında. Böyle mesela bir ani rahatsızlığınız oldu. Acile gitmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, dişiniz ağrıdığı için acile giderseniz ağrı kesici verip yolluyorlar. Genelde pek bir şey yapmıyorlar. Seneler önce benim başıma geldi. Gene birkaç sene önce ben kızgın yağ döküldü, kolum yandı. Gece acile gittik. Gece saat 1 filandı gittiğimizde sabahın 6'sına kadar bekledik. Ve kolumu sadece suya tutup gönderdiler işin açığı. Ben evde tutmuştum. Bir doktor filan görmedi. Sadece kolunu suya tutup gönderdiler. Burada başınıza bir iş geldiği zaman ambulansı ararsanız eğer beklersiniz. <laughs> Ama yani işin aciliyetine göre çabuk geldiği de oluyor. Onu da pek yani yerine göre, bulunduğunuz yere göre ve olayın aciliyetine göre değişebiliyor tabii. Şimdi diş hekimlerine geleyim. Buranın en büyük sıkıntısı diş hekimleri. Şimdi küçük kasabalarda şöyle bir şey oluyor. Mesela sınırlı sayıda diş hekimi oluyor ve randevuyla aldıkları için, yani mesela seneler önce bir dişim ağrımıştı. Hiç daha önce dişçiye gitme gereği duymamıştım çünkü. İşte yaklaşık 2 sene sıra beklemeniz gerekiyor. Şu an kayıtlı hastalarımız sınır sayıda filan gibi bir şeyde bulundular. Ama bir acil aramanız gereken numara oluyor NHS'in, yani sağlık sisteminde. O numarayı aradığınız zaman sadece böyle bir hani acil sizi görmesi, o anda boş hangi diş hekimi varsa ona yönlendiriyor. Ama o da o gün içinde gidebileceğinizin garantisi yok. Ama büyük yerlerde genelde dişçilerde sıra oluyor.
6 ayda bir gitmeniz bekleniyor dişçiden. Aksi halde kaydınızı sileriz <laughs> şeklinde bir tehdit de oluyor. Şu an pandemiden sebep kimsenin bir şey dediği yok ama dişçiler de böyle çalışıyor. Mesela bir hani muayene için gittiğiniz zaman 6 ay içinde hani normal check için, yani kontrol için gittiğinizde mesela 13 pound, yanlış hatırlamıyorsam 13 pound verdiniz, muayene oldunuz. Ama doktor dedi ki size dolgu yapmam gerekiyor. Dolgu 40 küsur pound, tam net hatırlamıyorum rakamı, 42-43 pound filandı galiba dolgu, çekim filan, hani o tarz şeyler. Bir sonraki mesela bir hafta sonraya, 2 hafta sonraya randevu verdi, gittiniz. O zaman o ilk verdiğiniz 13 pound'u ondan düşerek sizden para alıyorlar. Dişçiler burada genelde iyi ama dolgu konusunda çok başarılı olacağı, dolgu ve yani çekim konusunda çok da başarılı değiller işin açığı. Göz doktorlarına gelince burada göz doktoru olayı hani direkt yok. Gözlükçüler var. Gözlükçülerin kendi bünyesinde göz doktorları var. Tabii bunların asıl amacı size gözlük satmak oluyor genelde. Yakın, uzak filan neyse. Diyabet hastasıysanız, ben diyabet olduğum için konuyu biliyorum. Diğer hastalıklarda durum nedir bilmiyorum. Muayene ücretinizi NHS ödüyor. Gözlük bizim Türkiye'de mesela normalde çerçeveler pahalıdır, camlar ucuzdur. Burada da öyle. Ama çok özel bir cam yaptırıyorsanız biraz rakam yükselecektir. Fiyat farkı ödemeniz gerekebilecektir. Göz doktoruna da bir yere kayıtlı olduğunuz zaman senelik kontrol zamanınız geldiği zaman oradan da size mektup geliyor. Yani şu an pandemi sebebiyle mesela benim geçen hafta randevum vardı normalde. Aradı, çok acil bir durumunuz yoksa gelmeyin dedi. Ben de gitmedim. <laughs> Sorun yok benim açımdan yani. Göz doktorları da bu şekilde çalışıyor. Şimdi burada specialist diye bir olay var. Özel bir hastalığınız varsa, sizi görmesi gereken hani daha yüksek bir doktor varsa örneğin. Burada GP'niz sorunu çözemeyeceğine karar verdiği zaman sizi ona yönlendiriyor. Hastaneden randevunuzu alıyorsunuz. Yani daha doğrusu siz bir şey yapmıyorsunuz. Doktorunuz hastaneye yazıyor. Onlar da uygun olan zaman için size kağıt yolluyorlar. Şu gün şu saatte şu randevun var diye. Ya da sizin arayıp randevu almanız gereken durumlar için gene size bir kağıt gelmesini bekliyorsunuz. Çünkü burada her şey postayla yürüyor. Bir şey daha vardı aklımda. Yalnız bu specialistlerde de çok da böyle hani kısa sürede zaman vereceğini de hiç düşünmeyin. GP'lerde acil olarak gitmeniz gereken durumlarda hiç kimse bakmıyor size, onu da söyleyeyim.
Bilmiyorum daha önce kayıtlı olduğum GP mi öyleydi bilmiyorum ama bir rahatsızlandım. Çok acele gitmem gerekti. Yakınımızda hastane yoktu. Bakmadılar yani, izinde olan doktoru çağırdılar. Orada boş gezen doktor olduğu halde bakmadılar, ilgilenmediler. Bazı sağlık durumları için birçok insan Türkiye'ye gidip orada hallettirmeyi tercih ediyor bizim buradaki vatandaşlardan. Sağlık sistemiyle ilgili şu an için aklıma gelenler bunlar. Yani bu arada ilaçlara ve doktora hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Yani Galler tarafına verilmediğini biliyorum çünkü hiç vermedik. Ama daha önce ben İngiltere tarafında yaşarken ilaç parasını sanırım veriyordunuz. Ya da yani şu an bilmiyorum İngiltere tarafında yaşamadığım için ama sanırım veriliyordu orada. İlaç parası veriliyordu. Gene doktor parası verilmiyordu ama ilaç parası veriliyordu. Sağlık sistemiyle ilgili sormak istediğiniz sorularınız varsa lütfen videonun altına yorum olarak atarsanız memnun olurum. Bir dahaki videomda size İngiltere'de sevdiğim sevmediğim yönlerden bahsetmeyi düşünüyorum. Marketle ilgili video talepleriniz var biliyorum ama onu şimdi burada lockdown yeni bitti. Marketler oldukça kalabalıktır bugün diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda onunla da ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.